Slowly kisses passing by the river.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ne oynuyorum? Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Çift hesap. Arkadaşlar Emz'i çıkardım. Diğer videomda çıkartamadım ama çıkartmaya çalıştım. Emz'de sadece bir beş iki üç kupa kaybetmiştim. Ama Emz'i de aşırı seviyorum. Sizin için bu videoda Emz'e önce bir kostüm alacağım. Sizin için önce kostüm alacağım. Ay, yanlışlıkla deneye bastım ya. Kostüm alsam mı almasam mı arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bence almamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. İstiyorsanız yazın arkadaşlar. Yemin ederim alacağım bu jine. He. Yemin ederim alacağım arkadaşlar ama yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Lütfen para gelmiyor. Az kalmadı, para gelince çok güzel çekilişlerim başlayacak arkadaşlar.
I'm so gonna win everything.
Çekilişlerim G T A beş olacak. Ama o da yakında bir çekiliş olacak.
Gotta get rid of that smell.
Hop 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 hop. Hadi bakayım, burada Emz var, Emz. Emz var. Abi siz kimsiniz? Ha, kime şekil yapıyorsunuz? Ha? Kime kime?
Time to update my blog.
Ha, burada kimin olduğunu bilmiyorsunuz galiba. Bakın hemen. Bakın hemen hesaplaşma yapalım. Hemen. Olur olmadık bir zamanda. Sen git lan şöyle. Bu. Gel bakayım buraya.
Breathing.
Evet arkadaşlar, şu anda birinci hesaplaşmamızı kazanmış bulunmaktayız.
Time to update my blog.
Evet arkadaşlar, Emz'i gerçekten almamı istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmı açıktır inşallah.
I'm here for the trophies.
Sizlerle birlikte bugün mega kutu aç açalım mı? Ama çok uzun ya. Neyse, açarız belki. Açarız açarız. Allah'a açarız. Ama önce bir şunları tamamlamam lazım. Hemen tamamlayayım. Sonradan açacağım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag some zombie by me.
Ben Emz'i çok seviyorum ya. Yemin ederim. Oyundaki en sevdiğim karakterlerden biri Emz arkadaşlar. Bunu söyledim burada. <coughs> Çok yaşayın arkadaşlar. Biliyorum söylüyorsunuz çok yaşa abi diye. Siz de çok yaşayın arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin şöyle yorum yapın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Para gelsin, çekiliş yapacağım. Herkese, yani videomu beğenip kanalıma abone olanlara. Ama ismini söylemeyeyim. Onun heyecanı kaçmasın şimdi. Ama çok güzel bir çekiliş olacağını sizlere buradan söyleyebilirim bence. Bence güzel bir çekiliş. Yemin ederim güzel bir çekiliş. Harbiden güzel çekiliş olacak. Şuraya saklan. Hop sen onu atıyorsun, tamam mı? Ben de buradan kaçmaya çalışacaktım. Kaçamadım, hayır. Of, iki kupa kaybettik ya. Of, iki kupa.
I'm only here for the trophies.
Olsun. Arkadaşlar ben şimdi mi alsam kostüm ya? Vallahi karar veremedim. Kostüm de çok güzel ama karar veremedim ya.
Follow me?
Vallahi ben alacağım ya. Alır mıyım ki? Ama yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Finally breathe again.
Sizin yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Aşırı önemli. Ger yemin ederim gerçekten sizin yorumlarınız benim için önemli.
I'm like feeling so attacked right
Oba Colt kardeş. Sen niye böyle yaptın direkt atarlı matarlı, hayırdır? Ha? Benim ananı
Try my new perfume.
Oba ben sizi alayım şöyle parayı. Buralarda biri var mı? Arkadaşlar. Evet. Hala gidiyorum. Onları bulamadım. Arkadaşlar ama bilmiyorum, gerçekten kanalıma abone olun yani. Lütfen. Gerçekten bilgisayarda bak bakın bilgisayarda dünyanın en güzel oyunları var bence. Bilgisayarda video gelmesini istiyorsanız sizden de para gelsin ve kanalıma abone olun ki hemen para gelsin. Hemen gelsin ki bilgisayar eşyalarımı da alayım ve artık bilgisayar başında video çekelim. Hemen. Çekmek istiyorum sizin için ya. Vallahi sizin için ya, yemin ederim. Sizin için ben canımı veririm. Yemin ederim veririm ya. Yeter ki kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yazıp ve zil butonunu açmayı unutmayın.
Not from that angle.
Evet, ikinci maçımızı da bitirdik.
Someone here unfollow me?
Az kaldı onu almaya. Hadi bakalım son maç. Son maçlarımızı da tamamlayalım.
They say she's too wrapped up in herself. I can finally breathe again.
Ah. Arkadaşlar evet, bugün hemen yirmi de. Neden? Çünkü herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun diyorum. Ve adamlarımı öldürmeye, adamlarımı, adamları öldürmeye başlıyorum.
Bu kardeş kaçamayacağız mı? Gel buraya.
I can finally breathe again.
Öldürelim Poco. Arkadaşlar Poco da değişmiş ya. Çok parlak olmuş. Sevmedim. Güncellemesi bence aşırı iyi ya. Çünkü böyle kutu açıyoruz. <laughs> Hiç elmas vermeden. Ama eskisi daha güzeldi ya. Küçük kutular doluyordu. Mega kutu. Büyük kutular doluyordu.
Try some zombies by me.
Öldürecek gözüküyordu. Bunları da öldürüyordu. Ananı! Oha Gale! Oha! Arkadaşlar Gale! Oha! Arkadaşlar adam Gale almış. Yani onun okunuşu Gale. Hadi canım, adam Gale almış. Onu satayım. Oha! Onu. Evet, bir seviye Kerem. Şimdi beni davet edecek. Biliyorum davet edeceğini. Şuradan bir kutu savaş bakalım. Diğer hedefimiz mega kutu. Hadi bakalım. Bakalım görevlerde ne diyor. Ee, boss savaşı oynamamız gerekiyormuş. O zaman hemen de biz de boss savaşını hemen halledebiliriz.
I'm so overpowered about this.
Halledemediğimiz bugün olmadı.
I can finally breathe again.
Ama şunu da şöyle öldürelim bakalım. Olmadığı halde de gene de öldürelim. Arkadaşlar keşke Gale olsaydı. Arkadaşlar, arkadaşlarım dedi Gale efsanevi savaşçı dedi. Bence efsanevi değil. Zaten efsanevi değil. Şeymiş, destek. Hayır. Şunu aklımdan yine geçirme diyorum sana.
Time for a detox.
Hop, ben sana tekrar savaştasın. Gel sana. Ölmemeye çalışacağım.
I can finally breathe again.
Oh. Geberin lan. Allah Allah. Sen kimsin benim arkadaşımı öldürüyorsun ya? Ha? Hayırdır oğlum? Sen kimsin de benim arkadaşımı öldürüyorsun? Arkadaşlar dediğim gibi her zaman tekrarlamak istemiyorum ya valla. Valla kanalıma abone olmayı unutmayın ya. Olmayın diyormuşum. Olun ya, yemin ederim.
Try some By me.
Allah oğlum Of. Lan git. Oğlum
Stop the hate!
Şimdi bir öldür oyuncu öldüremedim ya. Bu kardeşim. Biraz yavaş.
Gotta get rid of that smell.
Hayır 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 ya hayır ya hayır ya. Hadi on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, hadi. Hadi. Hadi Shelly. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldim geldim geldim.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
yetmiş bir canım kaldı.
Chill pill. Try some zombie by me.
Tamam. Seni oyunu oyaladı. Yavaş gelin bakayım dedim ben.
Gotta get rid of that smell.
Zaten şimdi mal gibi geberdim.
Chill pill. Really totally not getting a friendship bracelet.
Lan Shelly. Lan mal Shelly ya. Oh.
I'm so overpowered.
Maçta değil mi? Vallahi maçta. Arkadaşlar kulübüm bu şekilde. Daha kimse yok. Daha yeni açtım. Yunus Ailesi kulübün ismi. Gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı, kendinize iyi bakmayı ve hala Yunus ailesinde kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.